Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar sonunda beklediğimiz etkinlik geldi. Etkinliğimize bir bakacağız. Ondan önce hemen bir iki soru var. Onları bir cevaplayalım. Ondan sonra hemen geçeceğim. Ee, Mahmutcan abi soru, Squid Game modunda rank kasılacak mı lütfen al demiş. Yani belki görevler gelebilir ama rank olayı çok olacağını zannetmiyorum ya orada. Toxin abi soru, Spider-Man modu veya elbiseleri falan gelmeyecek mi? Alırsan sevinirim, seviyorsun. Şu an e, reklamları çıkmaya başladı. Belki önünüze gelmiştir. P U B G Mobile videoları falan izlediğinizde arada e, reklamlarda Spider-Man'in e, reklamı da yapılmaya başladı P U B G Mobile tarafından. Ya set kesin gelecek. Ama mod yani belki gelir belki gelmeyebilir. Modda böyle bir arada kalmışım yani. Şimdi sorular bu kadardı. Gelelim arkadaşlar etkinlik kısmına. Buraya geliyoruz abi. İki tane etkinlik var. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Şimdi ayın ocağın beşine kadar arkadaşlar toplamda iki, beş, dört, on tane neymiş bu? Gökbörü ham madalyası alıyorsunuz arkadaşlar. Yapması zaten çok kolay. Bir maç, üç maç, beş maç. Arkadaşınla da takım halindeyken bir maç tamamla diyor. Yani bunu tek başınıza da yapabilirsiniz. Toplam bugün ayın kaçı? yirmi ikisi. Yani nereden baksanız on üç gün falan veriyor size. Şuraya da geldiğinizde arkadaşlar. Buradan isterseniz e, Gökbörü Han iki yüz popülerlik alabilirsiniz. İsterseniz on günlük Vaha Sultanı seti alabilirsiniz. on günlük yine Vaha Sultanı setinin kafasını alabilirsiniz. Şurada da arkadaşlar isim yenileme kartı alabilirsiniz. Hepinizin istediği isim değiştirme kartı geldi. Gelecek demiştik zaten. Bu da elli yapıyor zaten. Günde on tane yaparsanız beş günde bunu alırsınız arkadaşlar. Keşke şu video olayı biraz fazla olsaydı da şuradan bir iki üç tane fazla alsaydık. Ee, benim tavsiyem size arkadaşlar isim değiştirme kartını almanız. Ondan sonra da bütün şeyleri, madalyaları şeye basın. Elmasa basın. Daha doğrusu kristale basın. Neden derseniz çünkü buradakiler süreli, almaya bile değmez. Popülerliğe de gerek yok bence. Shop kısmından hiç olmazsa yerel dükkandan arkadaşlar kristalleri biriktirip silah desenleri, ne bileyim setler falan alabilirsiniz. Evet, etkinlik geldi. Bu şekilde yapması da basit gençler. Bundan sonra bir Squid Game maçı olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Evet, oyuna girdik. Ya elemanın biri gördüğünüz gibi, ulan ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyorsunuz burayı? Abi ne yapıyorlar? Lan oğlum. Birbirlerini ittirip ileri mi atıyorlar? Ne yapıyorlar? Dur. Aha, oyunun da şeyi çıktı yani şu an. Bu arada fareyi kullanmayın arkadaşlar, emülatör oyuncuları. Mobilcilerde jiroskop. Hayır, beni vurma. Tamam. Aha, biri hareket etti. Ama böyle olmaz ki, adamlar şikenin şeyini yaptılar. Aa, ben öldüm. Ya abi. Bu da mı öldü? Yo, ölmedi. Devam et. Oğlum oraya birkaç kişi gitmişti ya. Onlar ne oldu ya? Bir kişi görüyorum ben. Bak bu burada ölmüş. Yani burada Squid Game'le alakalı böyle görevler filan, etkinlik, puan toplama bir şey olsa var ya. Çok sıkıntı. Öldü mü? Ölmedi. Başkaları öldü. Ee. Değiştiremiyoruz lan. Niye değişmiyor? İlla bunu izlemek zorunda mıyım? Hadi oğlum bitirin artık maçı ya. Bu nedir arkadaş? Bak bak, yapmaya çalışıyorlar ya. Bug yapmaya çalışıyorlar. Ya ben ölmedim. Bu sefer ölmeyeceğim. Ay. Gitti. Öndeki gitti. Aa, gitmedi. Ben gittim mi? Ha, gitmedim. Öndeki gitti herhalde. Ha, soldaki gitti, güzel. Hadi önümdeki de gitsin. Hadi ya. Ah, yaklaştıydım. Ah, ucu ucuna gidiyoruz bununla.
Hadi be. <laughs> Gelenler var. Abi yani çok enteresan. Ray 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 ray. Aa, onlar niye bekliyor orada? Bunlar maçtan mı çıktı acaba? Birinci olamayacağız diye. Şu ileridekiler. Burası neresi? Burası hangi bölge ya? Pochinki'nin arka tarlası mı? Şöyle bakarsak ev falan göremiyorum ama. Evet, son tura giriyoruz. yirmi dört kişi. Şöyle bir bakarsam etraftan anlarım. Aa, burada tabii şunlar herhalde maçtan çıkmış. Hadi yavrum. Öndeki gitti. Güzel. O, sağımdaki gitmiş olabilir. Ve de. Ya abi şu birinciliği alayım bir kere ya. Aha geçtim. Hayır. Ya hayır ya. Abi durdum ama ya. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Çok değişik. yetmiş dört numara hadi. Birinci ol lan. Aa Burak'mış. Hadi Burak. Birinci olursun abi. <laughs> Ha, bu da mı öldü? Ölmedi. Tamam, bu turda geçer artık. Tamam, geçtin abi. Helal. Adam kalmamış ki zaten. Ölenler var. Yarısı da maçı bırakmış. Ama tabii bu olayı sıkıntı ya arkadaşlar. Bug yapıyorlar ya. Yani bütün şeyi gidiyor. Şuradaki benim herhalde ya. Şu en son ölen. <laughs> Kaçıncı sıradayım acaba? İlk onda varımdır da beşte yokumdur büyük ihtimal. Sıralama geldi. Evet, yedinci sıradayım. Yani idare eder. Ama tabii bu olayları olmasa daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, Squid Game e, maçı da bu şekilde oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.